Su inekler için ne anlama geliyor? Hayal bile edemezsiniz. İneklerin yaşamında sağlıklı ve verimli olmaları için su çok ama çok önemlidir. Suyun kalitesinin en iyi derecede olması gerekir. Bu yüzden su analizleri daha işletmelerin kuruluş aşamasında yapılmalıdır. Faaliyete de geçtikten sonra periyodik olarak da tekrarlanmalıdır. Su kirli olduğunda ortaya çıkan rahatsızlıklar şunlardır. Hayvanlarda gelişme bozuklukları, büyüme gerilikleri, yavru atmalar, ishaller. Ayrıca üreme problemleri, kemik, eklem, diş ve deride bozukluklar, iştahsızlık, canlı ağırlık kaybı, süt azalması ve bağışıklık sistemi sorunlarıyla da karşılaşılabilir. Bu yüzden güzel bir başlangıç için, iyi bir sürü için su kalitesine önem verin ve mutlu kalın. Unutmayın, sağlıklı inekler daha fazla süt verir. Hayvancılıkla ilgili daha çok bilgi için videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler.